Allah Resulü'nün birbirine kardeş ettiği bir milleti Marx'ın çocukları birbirine düşman edemez.
Başkanım. Çok güzel. Peki e, bu İslam kardeşliği e, vurgusundan biraz önce bir şey daha söylediniz. Yani Müslüman olmayan Kürde.
Biz Türk'ün Müslüman olmayanına Türk demiyoruz. Kemaliyle Türk demiyoruz. Müslüman olmayan Kürt'e niçin Kürt diyelim, niçin insan diyelim? Bizim aç.
Bu Türk için de geçerli mi?
Evet, bizim için önemli olan şudur. Biz normal şartlarda tarih sahnesinde var olduğumuz günden beri arkasında büyük irademizle durduğumuz şey Allah'a kulluk davamızın devlete, millete, medeniyete dönük taraflarının dört başı mamur hale getirildiği bir süreci yaşadık beraber. Bu sürecin hiçbir tarafında diliyle, diniyle, imanıyla, sözüyle, ahlakıyla olmayanlar Kürdü, Kürtlüğü, kardeşliğimizi, imanımızı, medeniyetimizi temsil edemezler. Bu sürecin en kötü tarafı bizim açımızdan en kötü tarafı inançsızlığıyla, ahlaksızlığıyla temayüz etmiş bir topluluğun bin yıllık kardeşliğin üzerine hami bahane edilmesidir. Yani biz kendi Kürtlerimizi bir cinayet şebekesine teslim edemeyiz. Biz kendi Kürdümüzü Allah'a inancı olmayan, dine inancı olmayan, mukaddesata saygısı olmayan, insanlığa saygısı olmayan bir cinayet şebekesinin tasarrufuna teslim edemeyiz. Her türlü siyasi hatayı telafi edebiliriz ama bir cinayet şebekesinin hamiliğine kendi Kürdünü kaptıran bir devletin nereye gideceğini şimdiden öngöremeyiz.